Ya...
Uyumlu olanları keserim abi. Uyumlu olmayan
Kesmez misin? Seni de çeksem problem olmaz.
sıkıntı yok.
Yay kesiyoruz. Bunlar uyumlu mu abi?
Ya bunları kestik. Daha önceden kestik abi.
Ha, kesildi bunlar. Bir göstereyim şöyle abi. Buradan mı kesildi?
Evet abi. Bu şu kısımdan kesiliyor.
Ne kaç bakla gitti abi?
Bunlar bir bakla kesildi abi.
Bir bakla kesti. Şu an keseceğin var mı?
Yok, şu an keseceğimiz yok.
Hepsi kesildi, bitti. Niye spor yay almak yerine e, bu böyle kesiliyor? Kesiyor?
Konfor daha güzel olduğu için abi.
Ha, bunun konforu bir tık daha iyi oluyor. Ha, sporlarda biraz daha sert olduğu için diyorum.
Sert oluyor aynen. Bunda konfor pek bozulmadığı için
He. Şey diyorlar bunu. Vuruyor diyorlar, ses yapıyor diyorlar.
asla.
Yapmıyor mu öyle bir şey? Düzgün kesilirse sıkıntı olmaz diyorum.
Asla değil. Tabii o işçilikten kaynaklanan bir şey abi. O düzgün bir şekilde yaptıktan sonra sıkıntı yok.
Anladım.
Eksik mesela bak neden vurur araba?
He, paramparça olmuş.
Yani bunu değiştirmezsen araba vurur abi.
Körükler. Ha, vurma yap. Ses yapar diyorum.
Ha bir de kesim düzgün olacak abi işte bak. Bunu, tabii mesela bak kestiğimiz bak yere görüyor musun?
Takozlar düzgün olacak. Direkt çukkadak oturuyor.
Birebir birebir kadar oturur abi.
Aynen.
Böyle, böyle oturmadığı takdirde olmaz abi. Bunu kestikten sonra birebir orijinal gibi ayarlıyor zaten yani.
Takozlar falan zaten şeyse illaki olmaz.
Tabii tabii onlar kesinlikle değişecek abi. Değişmeden yapmam zaten.
Aynen. Ondan sonra ses yapıyor.
Tabii o bana gelmeyecek.
<laughs> Derler aynen.
Yani yaptığımız işle ilgili gelmeyecek abi.
Aynen abi.
Başka bir şeyle gelebilir ama yaptığımız
Orijinali, orijinali böyleydi galiba değil mi? Arkası gibi.
daha yüksek, daha yüksek.
Bakalım kesildikten sonra bir de şey yaparız. Bir bakla ne kadar düşüyor görürüz.
Ya bu lastiğe kadar falan geliyor. Bu arabaların yapısıyla ilgili bir şey ha.
Evet.
Bazıları mesela bu kadar boşluğu var. Ama bunun yapısı gereği biraz alçak bir araba.
Evet. Alçalır.
Alçak bir araba olduğu için mesela bir baklayla tekere sıfır sıfır sıfıra sıfır geliyor.
Tamam. Bu taraf da aynı şekilde. Adamlar vızır vızır çalışıyor ya. Ya şu dükkanın e, bir kere bile boş kaldığını görmedim. İçerisi full çakılı, gırtlak. Ayrıyetten bir de burada var. Şimdi bu Omega'ya. Omega değil mi bu? O iki beş sıfır altı, iki beş V altı aynen. Bunun şimdi e, jant lastik yapmışlar. Jant lastik yapınca mesafe çok geniş. Geniş olduğu için e, konfor da bozulmaması için yayları kesiyorlar. E, çok iyi bir usta. Yani Almanya'dan gelen bir usta yapıyor bunu. Normalde hani böyle e, farklı arabalarla geldiğinde uyum sağlamayan arabaların yaylarını diyor kesmem diyor. Ama uyum sağlayan arabalar varsa diyor onların yaylarını kesiyorum diyor. Yoksa sadece spor yay takıyorum diyor. Ya yay işi de yapıyorlar. E, bunun da videosu gelecek şimdi. Yaylar kesildi. Şu an takıldı. Takılıyor.
Z-Rod değişimi. İyi bulmuş abi bunun parçalarını. <laughs>
Ha. Bir yerde vardı ya. Şeyde Almaç var Opel.
He.
Onda var.
Biraz zor oluyor bulmak da.
Biraz zor oluyor. Ya gerçi artık eskisi gibi değil abi. Öyle parça sıkıntısı yok bu.
Evet.
Benim kendi kullandığım arabam doksan iki model abi. Geçen selektör kolu çalışmıyordu. Almanya'da yirmi yedi euroya aldım ya. Onu yaptık ya.
Şeyden mi getirtiyorsun? Sitelerden falan mı getirtiyorsun?
Tabii sitelerden alıyorum ben orada. Oradan bir arkadaşın adresini veriyor.
Ha, geliyor.
Ona gidiyor.
Ha, oradan da sana.
Gelen gidenle geliyor.
<laughs>
Geldi bile elime geldi bile. Geçen bir ay oldu alalı. Geçen geldi takıldı bile arabamız geldi.
Beklenen an. Geldi çattı. Ya
Uyumlu olanları keserim abi. Uyumlu olanları.
kesmez misin? Seni de çeksem problem olmaz.
Sıkıntı yok.
Yay kesiyoruz. Bunlar uyumlu mu abi?
Ya bunları kestik. Daha önceden kestik abi.
Ha, kesildi bunlar. Bir göstereyim şöyle abi. Buradan mı kesildi?
Evet abi. Bu üç kısımdan kesiliyor.
Ne kaç bakla gitti abi?
Bunlar bir bakla kesildi abi.
Bir bakla kesti. Şu an keseceğin var mı?
Yok, şu an keseceğimiz yok.
Hepsi kesildi bitti. Niye spor yay almak yerine e, bu böyle kesiliyor? Kesiyor?
Konfor daha güzel olduğu için abi.
Ha, bunun konforu bir tık daha iyi oluyor. Ha, sporlarda biraz daha sert olduğu için diyorum.
Sert oluyor aynen. Bunda konfor pek bozulmadığı için
He. Şey diyorlar bunu. Vuruyor diyorlar, ses yapıyor diyorlar.
asla.
Yapmıyor mu öyle bir şey? Düzgün kesilirse sıkıntı olmaz diyorum.
Asla değil. Ya, o işçilikten kaynaklanan bir şey abi. O düzgün bir şekilde yaptıktan sonra sıkıntı yok.
Anladım.
Eksik mesela bak neden vurur araba?
He, paramparça olmuş.
Yani bunu değiştirmezsen araba vurur abi.
Körükler. Ha, vurma yap. Ses yapar diyorum.
Bir de kesim düzgün olacak abi işte bak.